Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum hocam, çok sağ olun, ağzınıza sağlık. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki zor bir süreçten geçiyoruz. Pandemi sürecinde artık böyle ekranlar karşısında buluşmayı öğrendik. Birebir yüz yüze eğitimi de bir kenara koymak durumunda kaldık. Bu tip görüşmeleri de bu şekilde, toplantıları da bu şekilde yapıyoruz. Ha, güzel tarafı şu, işte öğretmenim Bodrum'dan katılıyor, Mahmut öğretmenim Denizli'de şu an çalıştığı kayak merkezinden katılıyor. Herkes farklı sosyal ortamlardan da bu toplantıya dahil olabiliyor. Güzel tarafı sanıyorum bu. Bir arada olamasak bile, ekran karşısında olsak bile birbirimize bir şekilde dokunabiliyoruz diye düşünüyorum. Mesleki çalışma içerisinde hazırlanmış bir etkinlik bu. İlçemizin gençlerine emek vermiş dört güzel insan karşımızda olacak. Onların fark yarattıkları çalışmaları sizlerle paylaşmak istedik. Öncelikle konuklarımı size tanıtmak istiyorum. İlk olarak Bencik Köyü'nde yaşayan öğrencilerimizin hayata bakışını değiştiren, yeteneklerini ortaya çıkaran, bir doktor olmasına rağmen bir öğretmen kadar öğrencilerine eğitim vermeyi seven, çocukları Türkiye ve dünya şampiyonlukları kazanmış, azimli, çalışkan, çok başarılı bir isim var. Birçoğunuzun tanıdığını düşünüyorum. Başarılarını basından takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Doktor Bey kendisi, doktor aslında mesleği doktorluk ama bir nevi de öğretmenlik de yapıyor. Ejder Sözen, hoş geldiniz programımıza.
Hoş gördük hocam. Bütün katılımcılara merhaba diyorum. Bencik'ten selamlar. Poliklinik şartlarında kurdum bu ortamı. Bir saat kadar bir izin aldım. Bu zorlu şartlarda, bu pandemiyle mücadele ederken bu ortamda bu güzel fırsatı verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Ben kendi adıma çok mutlu oldum. Herkese buradan selamlar öncelikle.
Kabul ettiğiniz için biz de sizlere teşekkür ediyoruz Doktor Bey, çok sağ olun.
Her zaman memnuniyetle.
İkinci konuğumu tanıtmak istiyorum size. Benim için çok heyecan verici bir isim. Çünkü benim Yatağan Lisesi'nden öğrencim kendisi. Çalışmalarını gördüğümde kendisiyle gurur duydum. Yaptığı çalışmalara bakınca gözlerim doldu. Kadıköy İlkokulu'na 2013 yılında müdür yetkili öğretmen olarak atanıyor. Okulun her bir karesini, köşesini velileriyle, öğrencileriyle ve kendi elleriyle fark yaratarak çok güzel çalışmalara imza atıyor. Mesut Kibar öğretmenim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Aranızda bulunmaktan mutlu oldum. Bu imkanı verdiğiniz için ben de sizin öğrenciniz olarak, şimdi öğretmen olarak da burada olmaktan çok mutluyum.
Aynı şekilde çok mutlu oldum Mesut, tekrar bir araya gelip görüştüğümüze, konuştuğumuza, bu platformda bir çalışma olduğumuza.
Üçüncü konuğumu sizinle tanıştırmak istiyorum. Yine birçoğunuzun tanıdığını düşünüyorum. Bozüyük Ayser Kazım Eren Ortaokulu'nun beden eğitimi öğretmeni, kız ve erkek takımlarıyla çim hokeyi dalında Türkiye şampiyonlukları kazanmış, öğrencilerin hayatlarına dokunmuş, yine çalışkan, azimli, fark yaratan bir öğretmenim. Şu an kendisi Denizli'de kayak merkezinde çalışıyor. Görüyorsunuzdur fotoğrafından da. Mahmut İmren öğretmenim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese selamlar diliyorum. Kusura bakmayın, bugün dağdan katılmak zorunda kaldım aranıza. Öncelikle tüm öğretmen arkadaşlarıma, idarecilerimize, ilçe emniyeti müdürümüze teşekkür ederim. Böyle bir platformda bana yol gösterdikleri için ve bana söz verdikleri için. Bugün de elimizden geldiğince kendi yaptıklarımızla ilgili öğretmen arkadaşlarımıza bilgiler vereceğiz. Bilgiler paylaşacağız. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Hoş geldiniz tekrar. Dördüncü konuğum benim için çok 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 kıymetli. Bu sefer öğrencim değil, öğretmenim. Ben onun öğrencisiyim. Benim ortaokuldan matematik öğretmenim kendisi. Sadece öğretmenim diyemem, benim hayatıma gerçekten dokunmuş bir isim. Kendisi Bodrum'da yaşıyor ama burada çok uzun yıllar çalıştı. Emekli de diyemiyorum Nuran öğretmenim size. Yani emekli dersem haksızlık etmiş olurum. Çünkü siz hala çok aktif bir şekilde gençlerin hayatına, çevrenizdeki insanların hayatına dokunmaya devam ediyorsunuz, biliyorum. O yüzden öncelikle hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? Nuran Yüksel öğretmenim.
Sesini açsın hocam.
Nuran hocam, sesinizi açmadınız. Sesinizi açar mısınız?
Evet, açıldı mı?
Evet öğretmenim, açıldı. Buyurun.
Canım, gerçekten ben teşekkür ediyorum. Böyle bir ortama beni tekrar çağırdığınız için, katılım sağlamaktan dolayı o kadar mutluyum ki anlatamam. Çok heyecanlıyım. Tabii benim genç arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım da hak vereceklerdir. Şimdi ben öğretmenlerin öğretmeni konumunda oldum burada. Gerçekten hocaların hocası olmak ve emekliliği kabul etmemek çok güzel bir şey. Teşekkür ederim öyle bir tanımlamada yaptığın için. Öncelikle Milli Eğitim Müdürümüze ve sizlere, bu programı hazırlayan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz öğretmenim. Tekrar hoş geldiniz. Evet değerli öğretmen arkadaşlarım, Yatağan'ın değerli öğretmenleri, belki birçoğunuz konuklarımızı dediğim gibi tanıyorsunuz. Birçok yerde temas ettiniz belki. Bu programın bu anlamda hepimiz için güzel ve çok faydalı geçeceğine inanıyorum. O yüzden Doktor Bey'le başlamak istiyorum. Yani doktorsunuz ama öğretmensiniz. Arada bir size hocam dersem kusuruma bakmazsınız herhalde. <laughs> Ejder Bey, yaptıklarınız o kadar güzel ki ve yaptıklarınızla ilgili o kadar çok şey söylemek mümkün ki ama ben sizin dilinizden birkaç kelime söylemek istiyorum.
Mahsuru yok benim için. Nasıl isterseniz.
Demişsiniz ki onlar için çok şey fark etti. Onlar benim deniz yıldızlarım. Onlar bozkırın çiçekleri. Türk bayrağını dalgalandırmak, İstiklal Marşımızı söylemek benim en büyük hayalimdi. Yani kendiniz o kadar güzel anlatmışsınız ki bu kendi kelimelerinizle size ifade etmek istedim. Ve çocuklar diyor ki sevgili öğretmen arkadaşlarım, siz bizim köyümüzde spor salonu yokken, sinema yokken, köyümde lise yokken bize hayal kurdurmayı öğrettiniz. Yani çocukların ağzından ben bunları dinledim. Yani sizin çekmiş olduğunuz videoyu bana attığınızda, yani sizler de sosyal medyada bu videoyu görebilirsiniz sevgili öğretmen arkadaşlarım. Çocuklar kendilerini köylerinde hiçbir şey olmadığı halde kendisine dokunan bir adam olarak, kendilerine hayal kurmayı öğreten bir isim olarak tanımlıyorlar Ejder Bey'i. Ve Türkiye şampiyonluklarınız var Ejder Bey, dünya şampiyonluğunuz var, çok güzel. Bu sürecin nasıl olduğunu, nasıl başladığını, sizin bu işe nasıl girdiğinizi, çocuklarınızın size bu konudaki geri dönütlerini sizin ağzınızdan dinlemek istiyorum. Buyurun, dinlemek istiyoruz hep birlikte. Buyurun lütfen.
Öncelikle çok teşekkür ederim tekrar. Bütün öğretmenlerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İlk önce şöyle bir giriş yapacağım. Arjantin'de Dünya Şampiyonası'nda final attık ama bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Şu an gerçekten heyecanlıyım. Heyecanımı mazur görün. Şimdi bu dediğiniz gibi bizim için 10 yıllık bir hayal. Şubat ayı 2021 yılındayız. Tam 2011'in Şubat ayında başladık. 10 yılımızı doldurmuş olduk. 10 sene önce neler hayal edebilirdik? Yani nerelere gelebileceğimizi düşünebilirdik? Açık söylemek gerekirse tam olarak bilmiyorum ama sanırım en doğru tanımlama şekli öncelikle hayal edebilmek lazım. Kendinize ve çocukların önüne bir hayal koyabilmek lazım. 10 sene önce bu köye aile hekimi olarak geldiğimde amatör bir okçuluk sporculuğum vardı. Köyde de 10. yılımı doldurmuş oldum. Hem hekim olarak hem sporcu olarak daha önce çalıştığım yerde faaliyetimi sürdürüyordum ama bence köyüne aile hekimi olarak geldikten sonra malum işte köy şartları, aile hekimliği şartları, çok bu kısmını uzatmaya gerek yok. Sporculuğun gitmeyeceğine karar verdim. Peki ne yapılabilir? Hani boş durmamak lazım. Köyün potansiyeli çok kuvvetli, cıvıl cıvıl çocuklar var.
Burada her şey bir fikirle, bir hayalle başladı. 2011 yılında Bencik, o zaman ilkokulda, Bencik İlkokulu'ndaki bir çocukla beraber o dönem sağ olsun okuldaki sınıf öğretmenimiz, Emircan'ın sınıf öğretmeninin de çok büyük desteğini almıştım. Buradan kendisine sevgi ve selamlarımı da iletiyorum. Emircan'la beraber başladık. Arkasından 30 çocuk, sanırım bu köyde 30 çocuğa ulaştı. 10 yıl boyunca köyün şartlarıyla, okulun şartlarıyla, burada bulabildiğimiz tüm imkanlarla biz bir gelişim sürecine girdik. Hem okçuluk anlamında hem sosyal anlamda. O kadar zordu ki onlara bir şeyi hayal ettirebilmek. İlk başta gerçekten önlerine bir hayal koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben size bir spor öğreteceğim ki spor okçuluk gibi daha önce duymadıkları ekstrem bir spor. Ve siz bu sporu öğrendikten sonra öncelikle kendinizi, ailenizi, okulunuzu, beni temsil edeceksiniz. Bir yarışmaya gideceksiniz. En çok bu kısmında zorlanmışlardı. Fakat şimdi tabii 10 yıl geçti. Son derece profesyonel, son derece tecrübeli sporcular oldular. Hayalle beraber ilk başta bir yani sporcu yapalım, bir spor yapalım derken en büyük hayalimiz işte milli takım girelim, milli takım yolunda ilerleyelim. Bu da gerçek oldu. Milli takıma girdikten sonra neden biz uluslararası bir derece, bu da gerçek oldu ve böyle bir süreç 10 yıla yayıldı. En güzel kısmı, onlar bana siz hocam diyebilir miyim dediniz ama hiçbir zaman için hocam abi diye hitap ediyorlar. Hatta bugünlerde yazılmakta olan iki kitabımız var. Bir tanesi biyografi şeklinde yazılıyor. Bir tanesi hikayemiz baştan sona bir roman olacak. Kitabın ismini de hani tam olarak söylemeyeyim ama böyle Ejder abi üzerinden olacak. O şekilde planlıyoruz ve bu sene içinde muhtemelen kitaplarımız çıkacak. Çocuklarla bir şey yapmak gerçekten çok güzel bu köyde. Fazla çalıştık. Yani onlar çok fazla çalıştılar. Sürekli benim yanımda bu ilkokul ve ortaokul süreçlerini sürekli beraber geçirdik. Daha lise dönemleri başlayınca sizlerle tanışmaya başladılar. Artık Yatağan'daki liselere ve diğer liselere gitmeye başladılar. Ve çok güzel bir süreçti.
Tüm ilçe milli eğitim müdürlerimden ve Yatağan'daki bütün öğretmenlerimden onlarla ilgili destek istediğimde her zaman destek gördüm. Sürekli desteklendik. Çalışmak daha kolay, ortam sağlandıkça çalışmak daha kolay. Çalıştık, yani biz 10 yılın özeti gerçekten çalıştık. İnanarak çalıştık, hedef ve çok çalıştık. Öncelikle kendileri inandılar. Benim sanırım en büyük başarım onlara bir şeyleri inandırabilmekti, bir hayal kurdurabilmekti. Sonra hep beraber inandık ve aynı doğrultuda da biz çalışmaya devam ediyoruz. 3 sporcum milli oldu. Yunan ve Arjantin'de bizi temsil ettiler. Bu temsillerin bir tanesinde Arjantin'de benim de bulunma fırsatım oldu. Madalyası. O kadar gururluyum ki bunu bir köyde bir dolapta muhafaza edebiliyorum. Bunu Arjantin'de Emircan'la birlikte getirdik. Bu bizim dünya birinci. Bu da Sevda ile birlikte gelen Avrupa Birinciliği madalyamız. O kadar mutlu, o kadar gururluyum ki emin olun bunların yanına bu çocuklar daha iyi. Çünkü sürekli olarak artık benden de bağımsız olarak kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hedefler koyuyorlar. Ve bu hedefler için çalışıyorlar. Ben onlara antrenörlük yapıyorum diyemeyeceğim. Artık sadece abilik yapıyorum. Çünkü milli olduktan sonra seviyeleri o kadar yükseldi ki gidiyorlar. Milli takımdan eğitim alıyorlar. Ben dilim döndüğünce, gücüm yettiği sürece onlara kaptanlık, abilik ve bir iyi bir insan, iyi bir birey, doğru insan olmalarını sağlamaya çalışıyorum ve bu ülke için, bu topraklar için üretmelerini öğütlüyorum ve o doğrultuda biz çalışıyoruz. O yazdığım yazıda da ifade etmiştim. Siz de çok... Onlar benim gözümde gerçekten bozkırın çiçekleri. Onlar benim deniz yıldızlarım. O şekilde adlandırıyorum. Hani birçok gözle belki bir şey değiştirememiş olabiliriz ama bence onların hayatında çok şey değişti. Benim de hayatımda çok şey değişti. Gururluyum. Karşınızda bunları ifade edebilmek, ifade etmek gerçekten benim için büyük onur, büyük gurur. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Çok kabaca ve...
Doktor Bey çok teşekkür ediyorum. Yani şöyle birkaç ekleme yapmak isterim. Siz çok mütevazisiniz tabii ki. Bu çalışmalar çok güzel yerlere ulaşmış. Değerli öğretmen arkadaşlarım, 25 kupa, 129 madalya ve tabii bence çok da güzel olan tarafı anılar biriktirilmiş. Yani o kadar güzel ki sadece madalyalar ve kupalar değil, biriken anılar çocukların hayatına değdiğinizde onların uçağa binerek hiç göremeyecekleri yerlere gitmesi, gidebilmesi emin olun onlar için çok şey değiştirmiştir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra birkaç şey daha eklemek istiyorum Ejder Bey'e. Aile hekimliğinin yanındaki boş alanı poligon olarak kullandıklarını, bir tütün deposunu spor salonu olarak işlevsel hale getirdiklerini biliyoruz. Emircan'ın hayatına dokunmuşsunuz, dünya şampiyonluğu var Emircan'la. Sevda'nın hayatına dokunmuşsunuz ki birçok sporcunuz var biliyorum. Avrupa birinciliği gelmiş. Ahmet Şerif İzgören hocayla Uğur böceklerinin kanatlarını taktığınızı söylüyorsunuz. Yani onunla da temasa geçmişsiniz. Bu da yine o çocuklar için çok kıymetli değerler bence. Eğitimde
Kitabımız Ahmet Şerif Hoca'nın kılavuzluğunda hazırlanıyor. Onu söyleyebilirim.
evet, çok güzel. Yani çok güzel o zaman. Yani Ahmet Şerif İzgören hocamızı öğretmenlerim de belki biliyorlardır, tanıyorlardır. Çok güzel yazıları, kitapları çok benim de çok hoşuma giden bir yapı ve yazış tarzı var hocamın da. Yani çok güzel olacağını tahmin edebiliyorum. Emeklerinize sağlık diyorum Ejder Bey. Daha sonraki süreçte öğretmen arkadaşlarım soru yöneltmek isterlerse programın sonunda kendilerine söz vereceğiz. Önce misafirlerimizi, konuklarımızı dinleyelim. Ondan sonra sizlerin söylemek istediklerinizi de almak isterim.
Çok küçük bir ilave yapacağım izin verirseniz. Çocuklar Ahmet Şerif Hocam'ın evinde 6 çocuğumuzla birlikte 3 gün geçirdik. Bizi bizzat evinde konuk etti. 3 gün boyunca kendi evinde, kendi ortamında eğitim aldık kendisinden çocuklarla beraber. Çok güzel bir süreçti. Bir de bir düzeltme yapacağım müsaade ederseniz. Size gönderdiğim yazı 2019'da kaleme alınmış bir yazıydı.
Hı hı.
Şimdi çocukların emeğine haksızlık etmemek adına 129 madalya demiştiniz.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun lütfen.
Şu an güncel rakam o 176 diye biliyorum.
Ya çok özür dilerim.
Ve
Bu çok haksızlık olur tabii ki.
yani çocukların emeğine yani saygısızlık olmasın diye düzeltmek istedim.
Tabii ki.
Kupa sayısı da artık 30'dan sonrasını saymadım ama 32 diye biliyorum. Çocuklarım bana kızmasınlar, o yüzden düzeltme ihtiyacı hissettim.
Tabii ki çok haklısınız Ejder Bey, mutlaka.
Tüm öğretmenlerimi ilgiyle dinleyeceğim. Sorular olursa seve seve cevaplarım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Çok güzel başarılar, çok gurur verici. Çocukların hayatları açısından, gençlerin hayatları açısından özellikle değerlendiriyoruz. Biz hepimiz eğitimciyiz arkadaşlar. Bu yönüyle baktığımda gerçekten Doktor Bey'in verdiği 10 yıllık bir süreçten bahsediyor. Kendisi de anlattı. Çok kıymetli buluyorum bu süreci. Herkes için, herkesin yapabileceği, başarabileceği türden bir hikaye aslında. Yeter ki inanalım. Yeter ki çocuklara hayal...
İnşallah.
İnşallah.
Öyle diyelim.
Buyurun Ejder Bey, buyurun.
Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Hepsine buradan.
Katıldığım bir programda bana bir soru yöneltmişlerdi. Demişlerdi ki neden okçuluk da başka bir şey değil? İlk aklıma gelen cevap oydu ki hala aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü benim bildiğim oydu. Bildiğim okçuluktu. Onu bildiğim için o konuda bir şeyler yapmaya çalıştım. İmkansızlık birçok yerde olabilir ama bana göre imkansız bir şey yok. Bizim Bencik'teki çocuklarımızın gösterdiği en net şey bence bu. İnandıktan sonra, çalıştıktan sonra her şey olabiliyor. Bizim çocuklarımız Bencik köyünde de olabilir, başka bir köyde de olabilir. Önemli olan onlara inanmak, güvenmek ve fırsat vermek. Gerçekten bu görülecek ki imkan verildikten sonra, fırsat verildikten sonra bizim çocuklarımızın başaramayacağı hiçbir şey yok. Son sözümü bu şekilde kapatmak istiyorum. Çok teşekkür ederim tekrar herkese.
Ejder Bey, çok sağ olun. Evet sevgili öğretmenlerim, değerli katılımcılarım, sevgili Nuran Yüksel, sevgili Mesut Kibar, Sayın Mahmut İmren öğretmenim, Sayın Doktor Ejder Bey, çok teşekkür ediyorum katılımlarınız ve katkılarınız için. Programa katılan değerli öğretmen arkadaşlarım, sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere de ayrıca. Bu çalışmada bana destek veren Şube Müdürüm Sayın Suat Ağa'ya, İlçe Müdürüm Sayın Osman Alemdar'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. İlk defa böyle bir şey tecrübe ettim. Bir kusurum olduysa, bir hatam olduysa, sürçülisan ettiysem affola diyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Şu pandemi sürecini de atlattıktan sonra birebir kavuşabildiğimiz, çok daha özel anlarımızın olabileceği bir süreç diliyorum. Çok sağ olun. Emeğinize sağlık.
Son bir şey söyleyebilir miyim mesleğimle alakalı?
Tabii ki, buyurun.
Değerli öğretmenlerim, bu pandemiden çıkış için en sağlıklı ve en doğru yol aşılama olarak gözüküyor. Ben aşımı yaptırdım, çevreme de, yakın çevreme de yaptım ve uyguluyorum. Yakın bir süreçte öğretmenlerimizin aşılaması başlayacak. Duyduğunuz, okuduğunuz her ne olursa olsun inanın bilim gündemini elimizden geldiği kadar takip etmeye çalışıyoruz. Şu an uygulanan aşı ile ilgili herhangi bir komplikasyon da duyulmadı. Lütfen güvenerek aşımızı yapalım. Devletimiz yanlış bir karar vermedi, doğru bir karar verdi ve bu pandemiden en sağlıklı çıkış yolu gerçekten aşılama. Herkese şimdiden bu konuda da geçmiş olsun diyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz Doktor Bey. Çok sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz herkese.